Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Duman'la başlıyoruz. Açılışı yaptık. Bu şekilde dışarıda ne var ne yok arkadaşlar. Oturuyor, onu izliyor. Çok seviyor burayı. O kadar meraklı bir kedi. Camlarda felaket temizlenecek, hep silinecek bir sürü iş var bakalım. Hayırlısıyla inşallah hallederiz. Duman. Arkadaşlar, büyük boy anaç menekşelerimi göstermek istedim. Bu şekilde. Bunların fiyatları biraz daha farklı arkadaşlar ama yani aldığınızda da pişman olmazsınız. Çiçek çok daha güzel. Biraz kargoda şey olmuş ama çok iri kocaman çiçekleri var. Bu şekilde katlı, bordo renginde. Yapraklar böyle pembeli. Ve tomurcuklara bakar mısınız? Hep tomurcuklu. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer daha büyük hani tomurcuklu alayım direkt evime gelir gelmez açsın diyorsanız bunları kaçırmayın. Gerçekten çok güzel, sağlıklı maşallah. Anaç boyda. Anaç boyda değil aslında, anaç menekşeler. Bu da fuşya rengindeydi arkadaşlar. Şu şekilde bakar mısınız? Tomurcuk zaten açmak üzere. Diğer tomurcuklar da yakında açacak inşallah. Yapraklarının da güzelliğine bakar mısınız? Bunun da yapraklar falan böyle. Şu beyaz katlı. Bunun da çiçekler çok iri arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, sağlıklı menekşeler. Yine en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi. Bunun da çiçeği katlı değil. Bu şekilde fırfırlı arkadaşlar kenarları ama yani yapraklarına bakar mısınız? Bunun da bence yaprak güzelliği yeter. Bu şekilde. Pembe yaprakları var, orta yapraklar. Bu da öyle hep tomurcuklu. Şöyle göstereyim. Çiçekleri bu şekilde bunun da. Yine böyle bir menekşe var arkadaşlar. Bunun da yine çiçek çok iri, katlı. Şu anda tabii kargoda biraz bekledikleri için Böyle katlı beyaz iri çiçekleri olsun diyorsanız arkadaşlar bu menekşe de harika. Çok çok güzel gerçekten. Bunlar yine satışta arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar olursa Instagram'dan Yasemin'in Çiçekleri 38'den yardımcı olurum. Bunun da bakar mısınız? Yaprak yapısı falan şu şekilde çok güzel yaprakları var. Çiçeği de aynı şekilde. Bu bordo arkadaşlar, daha açık çıkıyor ama bordo renginde. Katlı ve çok gerçekten kocaman. Şuna bakar mısınız? Kargoda şey olduğu halde yine de kocaman duruyor. İster istemez kapalı ortamda kalınca çiçekler biraz tabii ki zarar görebiliyor. Duman da uyumaya başladı. Arkadaşlar bir de gübre isteyen arkadaşlar vardı. Eyvah. <laughs> Uyandırdı. Şu şekilde NPK gübre 2-3 arkadaşa ancak herhalde olacak şekilde hazırlayabilirim. 150 gram. Bayağı da oldu. Bakar mısınız? Bu size bir sene falan yeter zaten. Bu 20-20-20 olan. Bunu ayda bir kullanmanız daha iyi. 3 litre suya yarım çay kaşığı şeklinde menekşelere, sardunyalar ve diğer tüm çiçeklerinizde kullanabilirsiniz. Bu da 10-52-10 arkadaşlar. Yine 150 gram ama bayağı oldu bakın. Paket şeklinde. Bu da 10 günde bir falan kullanıyorum ben. 1 litre suya bir çay kaşığı şeklinde arkadaşlar. Böyle hazırladım aklıma gelmişken. İsteyen soran arkadaşlar vardı bir hayli. Ama unutuyordum gübreyi bu şekilde hazırlamayı falan. Bunlar 50 lira arkadaşlar paketler. İnanın size bir sene çok rahat gidecektir. Bu şekilde. Menekşelerimde birer adet arkadaşlar. Büyük boylar. İsterseniz Instagram'dan yardımcı olurum. Bugünlük videomda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.